Ulaş Özdemir'le birlikteyiz. İlk yarı 1-1'lik eşitlikle sona erdi. 14 Marka 32. dakikada Enis Bardi'nin golleriyle zevkli, keyifli, çekişmeli bir ilk 45 dakikayı bana göre geride bıraktık. Ulaş Özdemir Trabzonspor'da daha istekli olan taraftı. Ne dersin?
Evet, yani iç sahada seyirci az olsa da Trabzonspor yine forvetsiz oynuyor bugün zaten. Baktığında hani Pepe'yi orada görsek bile daha çok seninle de yayın öncesi konuştuk. 4-6-0 gibi bir oyun kurgusu var. Ancak o orta sahayla böyle bir kurguyu oynamak çok mümkün gözükmüyor. Çünkü Umut Güneş ve Berat'ın yani özellikle orada oyun kurabilecek yeteneklere sahip değiller maalesef. Daha çok Trabzonspor kanat organizasyonlarıyla beraber özellikle
69'a 31 top yine Trabzonspor'da kaldı.
yine Trabzonspor'da tabii ama <clears throat> top sendeyken ne yaptığın önemli. Ceza sahasına girişle ilgili bir istatistik varsa bence o da bayağı yüksekti.
Hemen hücuma da bakalım. Çünkü toplu oynamada bariz üstünlüğü var Trabzonspor'un. Şimdi hücum gücü <coughs> 10 şutu var, 4'ü isabetli.
Evet.
VavaCars Fatih Karagümrük'ün tek isabetli şutu var. O da gol olmuş. Bir şutu var, o da isabetli gol. Ceza sahasına da 22 kez girmiş Trabzonspor.
Evet, 22 kez girmiş. Yani Trabzonspor tabii bu oyunu özellikle yani öndeki Trezeguet, Pepe, Visca ve arka taraftan Meunier ve Bardi ile beraber öyle bir kurgu yapmış. Umut Güneş de zaman zaman bu söylediğim isimlere katılıyor. Ama dediğim gibi orta sahada yani bu kurguda çok kolay değil oradan oyun kurabilmen. Özellikle o ayaklara da, o zekaya da, oyun zekasına da çok sahip değil iki oyuncu da. Tabii oynadıkça alışacaklar mı ona çok emin değilim. Ancak Trabzonspor'un yediği gol hakikaten evlere şenlik bir gol yani sevgili Cüneyt. Baktın.
Duran top, köşe vuruşu. Can müthiş kullandı.
Kullandı. Kale...
Marka da iyi yükseldi.
Evet, zaten Taha çok uzanamadı o topa da, sıçrayamadı. Ama <clears throat> şöyle bir durum var. Şimdi Karagümrük'te senin yani Marcao gibi bir santraforun var. Fiziksel olarak çok iyi. Boy 1.96 yanılmıyorsam.
Size'lı, güçlü, ayakta kalıyor. Evet.
Denswil'in boyu 1.88 civarında. Mendy orada baktığında 1.91. Ama senin 1.90'ın üzerinde 3 stoperin var. Fernandez, Bania ve Benkovic. Benkovic kadroda bile değil. Yani sakatlığı vardı geçti diye biliyorum. Kadroda bile değil ama bu Denswil ısrarı Trabzonspor özellikle savunmada çok çaresiz bırakıyor çoğu zaman. Dolayısıyla hani
Geçen hafta yaptığı hatadan bağımsız mı söylüyorsun?
ya geçen hafta yaptığı hatayı çok ona bağlamadım yani, evet.
<laughs> Gerçi onu Uğurcan'a mı, Denswil'e mi yazmak lazım?
Orada biraz Uğurcan'ın biraz değil bayağı bir Uğurcan'ın hatası. Geri kalan tabii ki Denswil'in de hatası. Bir stoper sonuçta yani sürekli oyunun içerisinde olacak.
Çevre kontrolünü yapmalı. Oyunun içinde olmalı tabii.
Evet, dediğin gibi o çevre kontrolünü yapmış olacak ama yani Denswil Trabzonspor'un bir stoperi olabilir mi mevcut şartlarda? Hayır, olamaz. Ha, bu bahsettiğim 3 isim Orada oynayabilecek statüde, kapasitede Benkovic gibi, yani fiziksel olarak da iyi, atletik olarak da iyi, size olarak da iyi bir stoperin varken Denswil'i orada tercih etmesi Abdullah Avcı'nın, bunu çok anlayabilmiş değilim açıkçası, onu söyleyeyim.
Sen Mendy'yi tercih etmesini de çok eleştiriyorsun.
Ve her zaman eleştiriyorum. Yani Mendy'nin stoper oynaması bazı maçlar için yani hoş görülebilir. Ama her maç orta sahadan Mendy'yi kendi bölgesinden stopere çekmek anlaşılabilir değil.
Bu arada yanlış anlaşılmasın. Mendy'yi stoper bölgesinde beğeniyor Ulaş Özdemir ama yerinin değiştirilmesine karşı.
Ya çünkü şu kötü oynamıyor ama nihayetinde orta sahada senin yani sürekli olarak dikini oynayabilen, hücumu düşünebilen, o hat kıran dediğimiz o pasları atabilen, bloklar arasında o pasları çok iyi atabilen ve aynı zamanda oyunu da yönlendirebilen bir oyuncu var.
Stoperde de kötü oynamıyor Mendy ama.
Şimdi Berat ve Umut Güneş toplasan bir Mendy etmiyor.
Doğru.
Şimdi böyle bir kurguda zaten daha çok merkezden gelmeye çalışıyor Karagümrük.
Karagümrük.
Merkezde de o baskıyı kırabilecek adamın Mendy ve böyle bir oyuncuyu şimdi bu maç çektiğin zaman savunmaya olmuyor. Zaten Karagümrük sana gelmiyor. Karagümrük kendi yer alanında bekliyor. Orada kaptığı toplarla kontratak yapmaya çalışıyor. Şimdi bu maçın kurgusunda Mendy orada olmaz. Bu maçın kurgusunda Mendy'yi orta sahaya koyarsın. Umut Güneş yedek kulübesinde bekler. Berat'la beraber oynatabilirsin Mendy'yi. O zaman Berat'ı da çok rahatlatıp daha iyi oynamasını da sağlayabilirsin Mendy ile beraber. Ama yok. Yani yine bu maçta Mendy stoperde. Yani Karagümrük maçında niye mesela Mendy stoperde? Yani bu soruyu hani basın mensupları arkadaşlarım inşallah basın toplantısında da Sayın Abdullah Avcı'ya sorar. Yani her maç Mendy'nin stoperde olması doğru değil. Bir de Mendy ilk geldiği zaman ben şunu söylemiştim. Yani tipik bir 6 numara özelliklerini taşıyor evet, ama ileride ben Mendy'nin 8 numaraya evrilebileceğini düşünüyorum dedim.
%100 haklısın.
Çünkü hem
Bir Beşiktaş maçıydı. Şenol Güneş dahil. Hep ben Şenol Güneş dahil diyorum.
ilk maçı
Beşiktaş'ın teknik direktörü ve futbolumuzun en iyilerinden, futbolu en iyi bilen isimlerden biri bir teknik direktörü olarak. O dahil hepimiz Trabzonspor nereden bulmuş bu Mendy'yi diye izlemiştik ve o mevkide çok beğenmişti Türk spor kamuoyu Mendy'yi.
her şeyde o vardı. Evet. Evet.
Ama ondan sonra çok fazla o bölgede izleme şansı bulamadık.
Bulamadın. Bir de şu var yani şimdi böylesine bir oyuncuyu orta sahadan çektiğin anda az önce bahsettiğim Berat, Umut Güneş oyun kurgusu başarılı olamıyor.
Evet.
Kuramıyorsun bunu. Yani 3 tane stoperi var Trabzonspor'un yedekte bekleyen. Yani işte Benkovic şu anda kadroda bile değil. Bakıyorsun Bania, diğer tarafta da Fernandes.
Bana ya. Evet.
Şimdi bu iki isim orada durup Mendy'yi aldığın zaman, yani mesela ben Denswil Mendy'den ziyade savunma hattını yani sezon sonuna kadar kesinlikle Benkovic ve ya Fernandes ya da Bania ile beraber oynarım.
Yani Mendy'yi şimdi bir 8 numaraya evrileceğini düşünürken 4 numaraya evrildi Mendy şu anda. Yani takımın belki de en iyi oyuncularından bir tanesini dolayısıyla stoper hattında şey yapıyorsunuz, yani harcıyorsunuz.
Doğru.
Harcanmaması gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben Mendy'nin. Evet, stoper çıkışlı bir oyuncu, doğru. Ama ya ileriye doğru kademe atlayarak gitti yani stoperde. Mesela Ahmetcan Kaplan Ajax'ta çok iyi bir performans gösteriyor. Allah nazardan saklasın hakikaten.
Evet.
Çok da başarılı, özellikle Avrupa maçında da çok iyi bir oyun ortaya koydu. Mesela ben Ahmetcan Kaplan'ın ileride biraz böyle bilmiyorum Reha Hoca katılır mı bana, bunu yayında da yorumlarız inşallah. Yani süratlenirse, gerçi Reha Hoca orada şey diyor tırnak içinde, yani hız doğuştan kazanılan bir yetenektir ama belki Ahmetcan Kaplan onu sonradan da kazanabilir. Bir 6 numaraya evrilebileceğini düşünüyorum mesela Ahmetcan Kaplan'ın. Çünkü onun da oyun kurgusu çok güzel, savunma tarafı çok iyi. Yani oyunu iki yönüyle de çok doğru bir şekilde oynayabiliyor maşallah, Allah nazardan saklasın.
Bu arada Mendy'nin rakamları ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Stoper oynamasına rağmen pas isabet oranı %94. 53 kez topla buluşmuş. 47 isabetli pas oynamış. Bir ikili mücadele, bir kazanılan ikili mücadelesi var.
Bu pasların kaçını dikine attı Mendy?
Tabi bulunduğu bölge itibariyle atamadı yani. Diğer stopere attı büyük ihtimalle.
Evet, yani diğer stopere attı ya da işte Berat'a attı ya da döndüm Mönier'e attı gibi.
Yani en fazla evet.
Şimdi kendi bölgesinde olsa bir de dikine attığı pasları da hani bu orantıda verebilsek aslında, değil mi? Yani öyle bir istatistikte çıkartabilsen.
Ki bu oranlara yaklaşır bence kendi mevkiinde de. Yani ayağı iyi.
Kesinlikle dikine attı. Tabii ayağı çok iyi. Çok iyi bir ayak kalitesi de var.
O zaman hücuma katkısı olmuş olur.
Dediğim ya şöyle, evet stoper çıkışlı ama adam ileriye gitmek isterken geriye doğru koyunca olmuyor. Biraz Mendy üzerinde çok fazla durduk. Yani pas haritasına baktığımız zaman da Trabzonspor daha çok işte yani sağ tarafı kullanmış, evet.
Sağ tarafını kullanmış. Daha çok sağ taraftan hücum yapmış. Şota Arveladze de iyi hazırlamış takımı. Büyük maçları Şota'nın takımları iyi oynuyor. Galatasaray'ı elemişti biliyorsunuz Ziraat Türkiye Kupası Vavakas Fatih Karagümrük.
Çok iyi bir oyunla değil mi yani?
İyi bir oyunla yine heyecanlanmadan, telaş etmeden kendi oyununu oynayarak. Bugünkü iyi bir futbol vardı orada da aslında. Hani üstün taraf Fatih Karagümrük'tü diyemeyiz o maçta.
Yok.
Ama turu geçen taraf kazanan Fatih Karagümrük'tü. Bugün de çok isteyen Trabzonspor var.
Doğru bir oyun. Doğru bir oyun. Evet.
Çok pozisyona giren Trabzonspor var ama bu oyunla VavaCars Fatih Karagümrük'te kazanırsa kimse şaşırmasın. Trabzonspor'un gol bulması lazım kazanmak için ikinci yarıda.
Şota kötü bir teknik direktör değil. Trabzonspor'un da
Bu arada çok da duygulanmış Trabzon'a gelince. Her zaman olduğu gibi yine duygulandırdı.
duygulanmaz mı? Tabii orayla bağ çok var. 94 yılında kardeşiyle beraber geldi Trabzonspor.
Gol krallığı yaşadı.
Gol krallığı yaşadı. Şampiyonluk kıl payı kaçtı. Tabii. O 96 kırılması ve şehir öldü demişti Şota.
Şimdi ama onun için Trabzon ve Trabzonspor her zaman yaşayan bir organizma.
Bambaşka anlamda.
Şota'yı da Trabzonsporlular çok seviyor gerçekten. Ben de çok seviyorum ve çok saygı duyduğum bir teknik direktör.
Bu sezon bir kez daha gelecek o yüzden. Kupa maçında da biliyorsun iki takım karşı karşıya gelecekler.
Evet, kupa maçında da oynayacak Trabzonspor.
İki ayakta, çift ayakta olduğu için.
Belki bunu çoğu kişi bilmez. Teknik direktörken Trabzonspor'dan ayrıldığında, yani karşılıklı olarak sözleşme feshedildiğinde alacağını içeride bırakan ender teknik adamlardan bir tanesidir.
Hı hı. Bravo. Şota Hoca'ya da o yakışır.
Evet.
Bizden biri oldu artık Türkçesi.
Kesinlikle.
Harika zaten. Şota Arveladze'nin kendini çok iyi ifade ediyor. İyi de bir takım oluşturmuş ama şiddetle puana ihtiyacı var ligde tabii. O Akars Fatih Karagümrük'ün 29 puanı var.
Ya bir gün böyle iyi bir takımın başında Şota'yı görebilsek değil mi yani?
16. sırada. İnşallah.
Hakikaten nasıl bir oyun oynatacak? Ya şu kısıtlı kadroya rağmen Fatih Karagümrük'ü böyle bulunduğu yerden kurtarmak için büyük mücadele veriyor. Hakikaten yani kendisi takdir edilesi bir teknik adam. Ben ona karşı acayip duygusallığım vardır Şota'ya. O yüzden.
Şota hepimizde iz bıraktı. Türk futbolunda iz bıraktı. Trezeguet'in direkten dönen top var. Eren'in kaleciden dönen var. Pepe'nin girdiği pozisyonlar var. Trabzonspor aslında yeteri kadar pozisyon buldu. Gole çeviremedi ki attığı golde, Bardi'nin attığı golde Braski'ye çarpmasa büyük ihtimalle ağlara gitmeyecek bir toptu.
Yok, gitmeyecekti. Zaten kontrpeyde kaldı orada kaleci de. Son pozisyonda Pepe'nin vurduğu da yine defansa çarptı. O da az kalsın kaleye giriyordu. Yani kornere çıkan top.
Ama oyun iştahı ve pozisyon zenginliği sevindirici Trabzonspor'da.
Mutlaka var işte. Pepe kesinlikle.
Keyifliydi maçın ilk yarısı.
Pepe çok doğru işler de yapıyor ama yani o kadar fiziksel olarak yetersiz ki aslında o eski gücüne kavuşabilse şu anda kesinlikle yani, evet.
Tabii. En az 2 golü vardı belki bu ilk yarıda bile. Bakalım ikinci yarıda neler yapacak Trabzonspor.
İkinci yarıda ben valla ben bu mevcutla devam eder.
Bir hamle bekliyor musun? Yani Pepe değişikliği en azından.
Ya şöyle, Enis Destan'ın neden oynatılmadığını hani mantık olarak anlayabilirim. Şöyle, Enis sarı kart sınırında ve gelecek hafta Fenerbahçe ile bir maç oynanacak.
Fenerbahçe. Derbisi var.
Derbi var iç sahada, Papara Park'ta. Dolayısıyla riske etmedi bu anlamda. Ben yine bir Enis tercihinden ziyade hani Pepe'nin o yorgunlaştığı dakikalarda Umut Bozok'un oyuna girebileceğini düşünüyorum. Belki bir stoper oyuna koyup hani Mendy'yi orta sahaya çekip Umut Güneş'i oradan yedek kulübesine çekebilir. Bu hamleler ama ikinci yarının başlangıcına bir değişiklik beklediğimi söyleyemem. 60-65'lere doğru bu dediğim iki değişiklik gelebilir.
Abdullah Avcı çok pas oyunu oynattığı için zaman zaman eleştiriliyor. Bazen sen de eleştiriyorsun çok yan pas yaptığı için ama bu maçta rakip kalede daha etkili bir Trabzonspor'u izledik.
Evet, şimdi şöyle bir oyuncu oyunu değiştirir mi? Şimdi Meunier geldikten sonra veya Meunier gelmeden bir maç öncesinde hatta artık Trabzonspor'un iki beki kendi alanından Daha derinde rakibi karşılamaya başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi bekleri çıkarttığınız anda ön tarafa doğru onları da birer hücum oyuncusu gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi
Ki bugün işte en çok eleştirilen Eren az daha atıyordu golü.
atıyordu.
Kaleci zor çıkardı seri golü iki hamlede.
Evet. Şimdi beklerin öne doğru çıkmasıyla beraber, çıkartılmasıyla beraber Trabzonspor oyunu da değişti. Bu tabii daha öncesine kadar dediğim gibi o yarı alanlarında bekliyordu iki bek ve rakip orada karşılıyorlardı ve Trabzonspor 3 ya da 4 oyuncuyla hücum ediyordu. Şimdi 6-7 bazen 8'e çıkıyor hücum ettiği oyuncu sayısı. Zaten hani Abdullah Avcı'nın da oynatmak istediği oyun tarzı bu, evet. Çünkü set oyununu oynamayı çok sever Abdullah Avcı.
Evet.
Buna da en uygun oyunculardan bir tanesi baktığımızda, yani Trezeguet daha çok geniş alan oyuncusu ama mesela muhtemelen önümüzdeki haftadan sonra Orsic'i göreceğiz Trabzonspor'un ilk 11'inde ya da sonradan süre alacak. Orsic'le beraber ben sol kanatta daha doğru bir bahsettiğim o set oyununu oynatabileceğini düşünüyorum Abdullah Avcı'nın. Belki kafasındaki kurguya bu mevcut kadrodaki 4 ya da 5 oyuncu çok uygun değil ama yani yeni bir transfer planlamasında o sisteme uygun oyuncuları aldığında daha net yorumlayabileceğiz aslında oyunu. Ama şu an için bu kadrodan çıkartabileceği ancak bu kadar.
Zorbay Küçük'ü nasıl buldun ilk yarıda maçın hakemi?
Fena değildi bu maç. Ben çok tartışılan pozisyon var mı?
Veseli'nin yüzüne gelen bir el vardı galiba, değil mi? Bir bandaj, kafasına bandaj yapıldı.
Evet.
O pozisyonun içinde çok hakemlik bir durum yoktu orada da.
Çok yok, evet. Değerlendireceğiz takım oyununda geniş geniş.
Takım oyununda peki. Zevkle izleyeceğiz biz de efendim takım oyununda sizleri.
Evet. Evet, sen yoksun bu akşam.
Ender Bilgin'in küçük bir rahatsızlığı var. Biz Erman Hoca ile geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Ender abiye de çok geçmiş olsun. Sağlık ve şifa diliyoruz.
Devre arasının ve 90+1'in değişmez ismi Ender Bilgin.
Evet.
Bugünlük biraz dinlenecek. Zor ikna ettik kendisini, dinlen gel dedik.
Sen dinlen gel. Sen 90+1'desin Erman hocamla.
Çalışmayı da çok sever. 90+1'de Erman Hoca ile biz daha maç bitmeden yayında olacağız. Pozisyonları değerlendireceğiz. Ardından da takım oyunu var. Bakıyorum ısınan oyuncu var mı diye. Tam da senin dediğin gibi Abdullah Avcı belli ki bir değişiklik düşünmüyor.
Yani işte
Yedek kulübesini paylaşalım. Onur Alp Çevikan, Ryan Bania, Mehmet Can Aydın, Arif Boşluk, Fernandes, Kerem Şen, Gökten Gürpüz, Umut Bozok, Fontas ve Enis Destan Trabzonspor'un yedek kulübesi. Furkan Bekteviç, Emre Bilgin, Emir, Nazım Sangare, Toni Tekliç, Adınur, Bartolocci, Paoletti, Güven Yalçın ve Lazanya'da Karagümrük'ün yedek kulübesi. Karagümrük'te de hamle şansı fazla. Güven Yalçın ve Lazanya özellikle.
Karagümrük'ün kalecisini de çok beğeniyorum, Sirigu'yu.
Evet, bir ara Emre Bilgin'i deniyordu Şota. Oyunu uzun süre oynattı.
Evet. İyi kaleci.
Bugün Sirigu da bir ara kullandı şansını ki kurtardığı toplar da var.
Evet. Yani iyi kaleci gerçekten, hani böyle üzerinde durulsa <laughs> büyük takımlardan birinde yani Rotasyonda da kullanabileceğin, hatta birinci kaleci bile olabilir belli bir süre sonra.
Hamle gelir mi? Ne diyorsun maç içerisinde iki takımın yedek kulübelerinde paylaştık.
Ben ikisini de yani dediğim gibi 60-65'lerden sonra ancak, ama Trabzonspor 65'i mutlaka görecektir oyuncu değişiminde. Bu kurguyla devam eder Abdullah Avcı.
Yağışlı bir hava da var Trabzon'da.
Vallahi ben gelirken hava çok güzeldi.
Ona rağmen tribünler normal. Trabzon bu.
Trabzon abi işte ayarı yok yani, yapacak bir şey yok. Ondan sonra diyorlar ki niye insanların böyle bir anda sinirleniyor, bir anda sakinleşiyor, bir anda gülüyor, bir anda öfkeleniyor.
Merttir ama.
<laughs> Çok tabii canım ya Trabzon. Ama şey yani havanın bir ayarı yok.
Yok.
Ya sabah kalkıyorsun güneşli, öğleye doğru bir yağmur yağıyor. Öğleden sonra bakıyorsun bir fırtına kopuyor. Akşama doğru bakıyorsun dolu yağıyor.
İşte bir ara hocalar da hep Abdullah Hoca, hep Şota Hoca kulübeye hapsolmuştu. Yağmur biraz azalınca çıktılar.
Evet.
Ama ikisi de havaya alışkın. İkisi de <laughs> evet.
İkisinin de enerjisi güzel ama. Hem Abdullah Avcı'nın hem Şota'nın.
Trabzonspor'un efsane futbolcularından Şota Arveladze, o da Trabzon hasretini gidermiş oldu. İlk yarı dostça 1-1 bitti ama ikinci yarı su götürür. Yani ben bu pozisyonlar devam ederse bu maçın bu skorla biteceğini düşünmüyorum.
İkinci yarı yok. Bitmez.
Özellikle Trabzonspor açısından. Çünkü Karagümrük biraz bekleyerek oynuyor.
Trabzonspor
Yani pozisyon verirse rakibi atacakmış gibi duruyor.
işte onu söylüyorum ya, bekleyerek oynayan bir takım varsa karşında Mendy orta sahada hocam.
Bakalım belki öyle bir değişiklik de yapar. İkinci yarı başlamak üzere biz sözü Onur Yıldız'a bırakalım.